Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu uçakları size tanıtacağız. Güzel görünümlü, güzel uçacak herhalde. Evet, önce arkadaşlar size bunu tanıtalım. Atıyoruz seni. Attık arkadaşlar. Yani burası dar olduğu için tam gidemedi ve düştü arkadaşlar. Şimdi alalım bunu. Sıra diğerlerinde. Evet arkadaşlar, şimdi de bunu tanıtalım size. Bu da gördüğünüz gibi güzel görünümlü bir uçak. Şöyle göstereyim size. Evet, şimdi bunu atacağız arkadaşlar. Bıç. Atalım seni bakalım. Atalım mı? Evet arkadaşlar, uçak burada. Şimdi atıyoruz uçağı. Evet, gördüğünüz gibi döne döne gitti ama uçak biraz ağır olduğu için galiba düştü. Evet, şimdi gelelim. Ve son uçağımıza geldi sıra arkadaşlar. Evet. Ve sıra yaparken F-15 diye yapmıştım arkadaşlar bunu. Evet, atıyoruz. Bu uçağı atıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi alan dar. O yüzden güzel gitmedi. Şimdi bu uçağı da yerine koyalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu da like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.